Mr. Kuş'tan herkese iyi akşamlar, iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Bugün evdeyim yine. Videonun girişini bu şekilde akvaryumlarımla yapmak istedim. Bugünkü videomuzun konusu kutu açılımı. Biliyorsunuz bayram öncesinde Kanarya Üretim hanesi için bazı siparişler vermiştik. Ama kargolardaki yoğunluk nedeniyle bugüne kadar kaldı. Yani yaklaşık 9 gündür falan, 9 gündür kargoda. Sistemden baktığınızda hala Eskişehir'de gözüküyor kargo ama bugün teslim ettiler. Öyle bir durum var. Yani kargolar şu anda çok feci içler acısı durumda. Onlara da Allah kolaylık versin. Çok zor çünkü işleri. Yığılı her yerde malzeme, kargolar. Kaybolanlar falan böyle şubenin önü ana baba günü gibi. Çok çok kalabalık. Yani onlar için çok zor tabii. Nerede aldım malzemelerimi? Ben kutunun üzerinde var mı? Evet. Akyol Kardeşler denilen bir yer var. Kuş ve kafes aksesuarları satıyor. Ayrıca kafes de satıyor. Büyük firma. Yani şöyle diyeyim size, bu hobi kuş işiyle uğraşıyorsanız bütün ihtiyaçlarınızı alabileceğiniz, bulabileceğiniz bir firma. Sitesi de var. İnternet sitesi. Oradan da online alışveriş yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde telefonla arayıp sipariş de yazdırabiliyorsunuz. Ve ben çok memnunum. Yaklaşık bir 3, 3,5-4 senedir falan hep sürekli bu firmadan alışveriş yapıyorum. İşte ne satıyor bu firma? Yemlikler var, tünekler var, kafesler var, mamalar var, yemler var. Aklınıza gelebilecek kuşla ilgili her şey var. Balıkla ilgili birkaç malzeme var. Yem falan var işte. Çok detaylı bir şey yok balıkla ilgili. Ben sadece kuş malzemelerini buradan alıyorum. Balıkla ilgili malzememi başka yerden alıyorum. Firmanın adresini, internet adresini de YouTube kanalının YouTube videosunun altında sizle paylaşacağım. Neler aldım ben? Yemlikler aldım, tünekler aldım, suluklar aldım. Umarım bunlar kırılmadan sağlam gelmiştir. Tek umudum o. Yani tek korkumu. Yani kolisinde bir ezilme falan hasar bir şey gözükmüyor ama tabii içinde nasıl paketlediler, nasıl koydular bilmiyorum. Şimdiye kadar da hiçbir sorun yaşamadık aslında bu firmayla. Güzel paketliyorlar malzemeyi. Hiç sıkıntı çıkmaz inşallah. Birazdan koliyi açtığımızda birlikte göreceğiz bunu da. Aldığım malzemeleri de göstereceğim size tek tek ne var, ne aldım, kaç tane aldım. Ve dediğim gibi açıklamalar kısmına da firmanın iletişim bilgilerini koyarım. Malzeme ihtiyacı olan arkadaşlar buradan gönül rahatlığıyla tedarik edebilirler. O zaman hep beraber kutu açılımına başlayalım. Arkadaşlar yeniden merhaba. Akyol Kardeşler'den aldığımız malzemeleri şimdi açıyoruz hep birlikte.
Birlikte göreceğiz. Dediğim gibi ambalajında sıkıntı yok. Daha önce de bu malzeme aldım ben bu firmadan. Herhangi bir sorun yaşamadık. Yaşamadım. İki kol yapmışlar anladığım kadarıyla. Şöyle ayıralım. Şöyle. Önce bu koli açalım. Galiba burası. Evet. Kutumuz açıldı. Bunun içerisinde ne var? Bunun içerisinde yeni kurduğumuz kanarya kafesleri için almış olduğumuz yemlikler var. Şu şekilde. Muhtemelen görüyorsunuzdur. Gayet güzel lüks yemliklerimiz var. Şöyle söyleyeyim size. Bu şekilde kanarya yemliklerimiz var. Bunlar lüks yemlik diye geçiyor. İsterseniz içeriden takabiliyorsunuz kafesin içerisine, ister dışarıdan takabiliyorsunuz. Biz dışarıdan takmayla kullanacağız. Şu kısım biraz geniş olarak aldım. Çünkü dar olduğunda kuş dipte kalan yem çok fazla rahat alamıyor. Bu kısım biraz daha geniş olursa daha iyi olur. Hatta bunun bir model daha üstü var. Şu yeri oval, biraz daha geniş. Ondan kalmamış ellerinde. Bunları aldım. Bundan yaklaşık 45 kadar aldım. Ve hepsi burada. Bu şekilde hepsi burada. Hepsi sağlam gözüküyor. Yani aralarında kırık yok. Bir sıkıntı görünmüyor. Bunlar buranın tamamı yemliklerden oluşuyor. 45 tane yemimiz var burada. Hemen diğer kutuya bakalım. Ne var ne yok içerisinde. Açıyorum tekrar bir tanesini. Bu nedir? Ne olduğunu bilmiyorum. Koruma amaçlı mı koydular ama bilmiyorum. Buradan tüneklerim çıktı. 45 santim 20 adet tünek aldım. Bunları kafeslere monte ederken tekrar göstereceğim size. Bunlar biraz uzun gelebilir bizim kafeslerimize. O yüzden şu belli yani ölçü kısımlarından falan kesmem gerekebilecek mi? Gerekebilir bunları. Şu anda hepsi aynı herhalde bunların. Evet, hepsi 45 santim. Burada tüneklerimiz var. Daha sonra neyimiz var burada? Banyoluklarımız var. Evet. Banyoluklarımız gelmiş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet banyoluk almıştım. Banyoluklarımız da gelmiş. Bunlar da biliyorsunuz kuş üretiminde, özellikle kanarya üretiminde hayvanlar tüye girdiğinde banyo yapmaları gerekiyor sürekli. O yüzden de onların ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için şu şekilde lüks banyoluk. Bu kafesten dışından takıyorsunuz. Ve hayvanlar bunun içerisine girerek banyolarını yapabiliyorlar. Bu da çok güzel, güzel plastikten yapılan malzeme. Sert. Şu şeyin şeffaf kısmı sert, alt taraf biraz daha yumuşak ve sağlıklı. Ben daha önce bunun Sultan Papağanı için olanı almıştım onlardan. Gayet memnunum. Bu da çok güzel. Sıkıntı yok yani onlarda da. Bunlardan 10 adet aldım dediğim gibi. Tüneklerim var. Bir de burada ne var? Bir de burada ilaç suluklarım var. Biliyorsunuz hayvanlara su veriyorsunuz sürekli. Şu şekilde takıyorsunuz. Bunlar çok kibar suluklar. İlaç suluğu diye geçiyor. Ama ben bunları normal suluk olarak kullanacağım. Çünkü sürekli taze su verebilmemiz için az ve taze su vereceğim bu suluklarla. Büyüklerini kullan, normal muhabbet ve kanarya için olanları kullandığınızda şöyle diyeyim, her gün üretimhaneye gidiyorsanız eğer bu sulukları kullanmanız ideal. Çünkü taze su her zaman iyidir kuşlar için. Her gün gittiğinizde değiştirseniz sıkıntı olmaz. Yavru dönemlerinde belki yavru olduğu zaman altlarında belki bunlar yetersiz gelebilir. O zaman işte normal suluk takabilirsiniz. 200 cc'lik veya 150 cc'lik. Çünkü suya fazla ihtiyaç duyarlar. Ama normal zamanlarda üretim sezon dışında bu suluklar idealdir. Bunları aynı zamanda ilaç suluğu olarak kullanabilirsiniz. Vereceğiniz ilacı buna damlatarak kafese takarsınız ve hayvanlar buradan su içebilirler. Bunlar güzel. Bunlardan da aldım bir miktar. Yani 20 kadar almıştım diye hatırlıyorum. Kargoya vereli 10 gün oldu. Ne geldi, ne aldım da unuttum artık. Şu şekilde gayet şık suluklarımız var içerisinde. Bunun haricinde bir de mamalık almıştım. Biliyorsunuz. Mamalıklarımız burada. Bunlar da orta boy, pardon büyük boy mamalık diye geçiyor. Bunların küçükleri de var ama ben büyük tercih ediyorum. Daha rahat oluyor. Bunlar da mamalıklarımız. Büyük kuşlar için. Düzeltiyorum, kanaryalar için. Bu şekilde 10 tane de bunlardan aldık. Bunlara devam var zaten. Ekstradan eksiklerimiz vardı. Onları tamamladım. Yani gelen malzemeler dediğim gibi bir sıkıntı yok. Hepsi sapasağlam. Sorun görünmüyor. Banyoluklarım da güzel. Sorun yok ama şunun ne olduğunu çözemedim. Onu koruma amaçlı koymuşlar galiba ya. Bunun bir herhangi bir özelliği yok. Böyle bir hediye falan göndermiş ama. Yok, altında üstünde bir şey yok. Herhalde darbe almasın diye koruma amaçlı koymuşlar büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Yani başka bir şey yok abicim bunun içinde. Evet.
Burada bir şey yok. Karton. Kutu açılımımız böyle. Dediğim gibi videonun altına firmanın iletişim bilgilerini koyacağım. Güvenilir firmadır, sıkıntı olmaz. Ürünlerinizi sağ salim teslim ederler veya kargo tasarlanmış olan malzeme varsa tekrar irtibata geçersiniz. Onlar eğer hata kargo kaynaklıysa veya kendilerine kaynaklıysa onlar bir şekilde telafi ederler. Bir ikinci siparişlerinize veya ihtiyacınız varsa hemen. Dediğim gibi firma sağlam firma. Gelen malzemeleri de gördünüz. Bir sıkıntımız yok şu anda malzemelerle ilgili. Bunların bir sonraki aşaması da orada kafeslere takacağım bunları. Kafeslere takarken de size tek tek hepsini monte ederken tekrar video çekeceğim. Şimdilik Mr. Kush'tan anlatacaklarımız bu kadar.